Kampana News'ten, gündem programından herkese merhaba. Yeni bir yayın döneminde yine sizlerle birlikte olacağız Kampana'da. Bunun için çok mutluyum. Umarım uzun soluklu olur. Evet, yine e, gündem maddeleri ve elbette ki konuğum olacak. Aslında dünden bu yana Türkiye'de gündem o kadar hareketliydi ki e, güne Tolga Şardan'ın meslektaşımız, e, adeta aslında gazeteciliğin yüz akı diyebileceğimiz meslektaşımız Tolga Şardan'ın gözaltı haberiyle güne başladık. Sonrasında tutuklandı. Akabinde e, Dinçer Gökçe, o da meslektaşımız, yine bir haberi nedeniyle gözaltına alındı. Neyse ki e, onu serbest bıraktılar ve saatler sonra H D P'nin e, eski milletvekili Hüda Kaya'nın gözaltı haberi geldi ve Hüda Kaya da tutuklandı. E, gündemde Can Atalay var biliyorsunuz, A Y M hak ihlali kararı, kararı vermişti ama yerel mahkeme bir türlü Can Atalay konusunda bir karara varmış ve Can Atalay'ı serbest bırakmış değil. Adeta e, ülke bir hukuk, hukuksuzluk çukuruna e, düşmüş durumda. Dilan Polat ve Engin Polat operasyonları vardı. E, önceki gece e, saat e, bir dolaylarında sanırım yapılmıştı. Onların gözaltı süreci devam ediyor. Aslında gündem hukukla ilgili o kadar yoğun ki tabii ki konuğum da bir hukukçu avukat Kemal Aytaç. Hemen alalım. Kemal Bey merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar Zübeyde Hanım.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Aslında ilk sorum şu olacak. Siz e, Can Atalay'ı ziyaret ettiniz dün. Ne hissediyor, ne söylüyor, dışarıya mesajı var mı? Can'ın durumunu anlatabilir misiniz bizler için?
Evet, e, yani morali iyiydi tabii. Yani öyle bir şey yok. Hatta e, e, belki biraz sen de bilirsin, Can böyle hareketli, e, şeyli, e, coşkulu bir e, e, bizim tabii Atalay ailesiyle Can'la e, dedelerimizden bu yana bir hukukumuz var. Yani ayrıca bizim e, feodal anlamda <laughs> söylüyorum. Yani e, çok e, sevdiğimiz bir ailedir. E, Can gayet e, dün Can'ı daha böyle sakin, daha dingin ama daha e, umutlu e, gördüm. O da bize soruyor zaten e, ne oluyor, ne olacak diye. O da bizden e, bir şeyler e, e, almaya çalışıyor. E, yani e, sonuçta elbette bütün bu gelişmeleri o da bizim gibi hayretle karşılıyor. Yani e, ne diyelim adına, skandal mı diyelim, top çeviriyorlar mı diyelim, oyalama mı diyelim, e, tezgah mı diyelim, yani e, tuzak mı diyelim, yani e, ne diyeceğimizi söyleyecek kelime, ama şunu söyleyebiliriz: rezalet, rezillik. Yani Can Atalay'la ilgili olan bu süreç tam bir rezalet ve rezillik. Hukukla hiç ilgisi olmayan, hukukla hiç bağı olmayan tutum ve davranışlar içerisinde. Sadece Can Atalay değil, diğer arkadaşları da ziyaret ettik. Tayfun olsun, diğer arkadaşlar olsun. Avukat arkadaşlarımız da var aynı şekilde orada. Onlarla da sohbet ettik. Onlar da gayet e, e, umutlu ve gayet dinginler. Ama tabii herkes Can Atalay'a Anayasa Mahkemesi kararına rağmen bu ülkenin en yüce, âli mahkemesi ve kararlarının tartışılamayacağı ve kesin olan mahkemesi, böyle bir mahkemenin kararına rağmen hala e, e, hiç akla e, sığmayacak, hiç uygun olmayan, şimdiye kadar hiç olmamış, denenmemiş, ne usul açısından ne esas açısından olmayan, e, ne diyelim, amiyane tabirleri kullanmak istemiyoruz ama yani bir fırıldak çevriliyor. Yani birisi fırıldak çeviriyor. Daha doğrusu çevirtiliyor e, çeşitli e, yollardan. Onlar da bunun farkında. Ama çok ilginç bir şey, onu da aktarayım Zübeyde. E, dün orada cezaevine gitmeden evvel on beş yirmi kişilik bir topluluk vardı. Başlarında bir e, e, genel başkan yardımcısıymış. Daha sonra öğrendim. Oradaki avukat arkadaşlar bana selam verip hatır sorunca ben de onlara sordum. İYİ Parti'nin dün on beş yirmi kişilik bir heyet, bu e, Ahmet Zeki Uçok e, başkanlığında genel başkan yardımcısı e, bizden önce Can'ı e, ziyaret ettiler ve orada bir basın açıklaması yaptılar. Aşağı yukarı dört beş dakikalık bir konuşma Ahmet Zeki Uçok. Doğrusu ben çok beğendim konuşmasını. İYİ Parti'nin genel başkan yardımcısı. E, o dönemin e, acısını çekmiş, yıllarca hapiste yatmış bir e, e, vatandaş Ahmet Zeki Uçok. Dolayısıyla e, e, yani toplumun çeşitli kesimlerinde hiç e, yani siyasallaşmamış insanlarda bile artık Can Atalay'la ilgili bir şey var. E, niye bırakmıyorlar? Bıraksınlar bu çocuğu. Alın bu çocuğu. Çıkarın artık diye. Biz tabii avukat olduğumuz için zannediyorlar ki avukat olunca çekip çıkarıyoruz zannediyorlar. <laughs> Tabii o işler o kadar kolay değil. Kısacası Can ve arkadaşlar iyiler. Yani onlar umutlular. Ee, onlar da e, bize bizden e, bir takım şeyler bekliyorlar. E, dün İzmir Barosu e, bir İzmir'de e, avukatlar e, ciddi bir etkinlik yaptı.
Bekliyorlar, evet.
Bugün e, İstanbul Barosu olarak e, çok ciddi, e, çok kalabalık bir e, yine e, oradan geliyorum zaten, bir basın açıklaması e, e, yapıldı. E, çeşitli barolardan, çok Türkiye'nin hemen hemen her yerinden bir e, hareketlilik var. Başka kesimlerden Adalet Komisyonu üyeleri, milletvekilleri, çeşitli siyasal partiler, Can Atalay'la ilgili, yani daha doğrusu bu gelinen noktayı e, yani bu anayasanın e, ihlali ve e, hukuk tanımamazlığı e, kendilerinde hissetmeye başladılar. Çok değişik kesimlerden, hiç beklemediğimiz kesimlerden e, ciddi, e, hatta A K P içinde, M H P içinde bile e, çok ciddi itirazlar var e, bu Can Atalay meselesiyle ilgili. E, bunu söyleyebilirim sevgili Zübeyde.
Ee, aslında siz e, avukatlar olarak bir e, nöbet başlattınız Çağlayan'da. Sonra mahkeme heyetiyle görüşmek istediniz. Mahkeme heyetiyle görüşemediniz. E, biraz da e, orada o Çağlayan Adliyesi'nde e, yaşadıklarınızı bir hukukçu olarak aktarabilir misiniz?
E, e, Zübeyde, sen de biliyorsun ki altı gün boyunca bu mahkeme ne renk verdi, ne ses verdi, ne ışık verdi. Hem mahkeme kalemi hem e, şey e, söyle onun adını e, mahkeme heyeti hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde e, şey bir beyanda bulunmadılar. Herhangi bir şekilde e, e, bir e, açıklama yapmadılar. Yani e, Anayasa Mahkemesi'nin kararı çok açık. A, B, C gibi alfabedeki harfler gibi. Ama mahkeme altı gün boyunca nasıl olduysa e, buna e, bir cevap ya da bu konuda bir karar alamadı.
Evet.
Ama sonra çok ilginç bir şekilde e, hiç kimsenin beklemediği bir şekilde, istemediği bir şekilde e, dosyayı e, şeye e, ne derler onun adına, dosyayı e, tek imzayla başkan mektup yazar gibi Yargıtay e, üç Ceza Dairesi'ne gönderdi. Şimdi işin komik tarafı, Yargıtay üç Ceza Dairesi de ya benimle işi yok kardeşim, al bu dosyayı, kararı sen vereceksin demek yerine ne yaptı? Dedi ki bunu karar haline getirin. Yani heyetle birlikte tek imzayla mektup yazar, mahkemelerin karar vermesi için tek başına başkan karar veremez, yazamaz.
Mahkeme neyi bekliyor sizce?
Dolayısıyla efendim
Mahkeme neyi bekliyor sizce?
mahkeme neyi bekliyor?
Evet, karar vermek.
Mahkeme bir şey beklemiyor. Mahkeme bu işi üstünden atmak istiyor. Kaçmak istiyor. Yani mahkeme aslında Anayasa Mahkemesi kararına uymuyor. Ama bir şey yapması lazım. Hiçbir şey yapmadan da duramaz. Dosyayı aldı, hiç alakasız olmayacak. Hiçbir şekilde örneği eşi menendi olmayan bir şekilde kalktı dosyayı Yargıtay'a gönderdi. Yargıtay dedi ki sen bunu tek başına gönderemezsin bana. Karar al dedi. Bu mahkeme oturdu tekrar iki üyenin de imzasını alarak karar haline getirerek Yargıtay üç Ceza Dairesi'ne dosyayı tekrar dün gönderdi. Şimdi yani neresinden tutalım? Yani bir komedi.
Evet.
Yargıtay üç Ceza Dairesi bu dosyayla ilgili daha önce yargılama yapmış, karar vermiş, hatta dosyayı kesinleştirmiş. Bu dosyaya ne diye el sürecek? Anayasa Mahkemesi ayrı bir şey, hak ihlali kararı vermiş. Hak ihlali kararı verildiğinde o dava güme gider. Yani boşa düşer. Yeniden bir numara verip aynı şekilde Anayasa Mahkemesi'nin izah ettiği gibi Can Atalay'ı derhal tahliye edecek.
Evet.
Yeni bir esas oluşturacak. Yeniden davayı açacak ve açtıktan sonra da Can Atalay açısından o dosyayı ya da o davayı durduracak. Ne zamana kadar? Milletvekilliğinin son ermesine kadar.
Evet.
Ama böyle bir şey e, yapmıyor. Ne yapıyor? <laughs> Gerçekten hani bazen ağlanacak halimize gülüyoruz. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Yani hakikaten yani e, yani bunu olacak bir şey değil. Yani çok garip bir şey ama top çeviriyorlar.
Şimdi, e, Adalet Bakanı'nın bir açıklaması vardı. Yargı sürecinin tamamlanmasını bekliyoruz, e, dedi. Biz bu, e, yargı sürecinin tamamlanmasını bekliyoruz cümlesinden ne anlamalıyız?
Sevgili Zübeyde, Anayasa Mahkemesi'nin kararı var. Anayasa'da yüz elli üçüncü madde Anayasa Mahkemesi kararları kesindir. Anayasa Mahkemesi kararını Anayasa bakın bakın yargılamada yerel mahkeme, istinaf, Yargıtay, Anayasa Mahkemesi, A İ M. Anayasa Mahkemesi'nin kararı kesindir. Anayasa Mahkemesi'nin kararını ne yerel mahkeme, ne istinaf, ne Yargıtay hiçbir şekilde e, e, görüşüp bir karar veremez. Ha ne olur Anayasa Mahkemesi kararı sizi kesmedi. Gideceğiniz yer neresi? A İ M. A İ M'e gidersiniz. Yani Anayasa Mahkemesi'nin üstünde gidebileceğiniz tek mahkeme var. O da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Dolayısıyla şu anda yapılan şey, nasıl söyleyeyim? Hadi söyleyeyim. Yani inşallah size bir zarar gelmez bu söylediklerimden. Bu yapılan üçkağıtçılık, sahtekarlık. Bak söylüyorum, çok açık söylüyorum. Burada şöyle bir şey olmaz. Ya bu yorum farkı. İşte onlar bunu böyle anladı. Şu ya kardeşim, Anayasa Mahkemesi kararları kesindir ve uygulandır. Bitti. Tıp.
Peki ne zamana kadar böyle devam edebilecek?
Bitti.
Yani ne olacak? Hakikaten mesela A Y M'nin bir kararı var. Yerel mahkeme bunu uygulamıyor. Bunu ne zamana kadar böyle sürdürebilecekler?
E, e, e şey,
Yani A Y M'nin kararı ne zamana kadar görmemezlikten gelinebilecek? Bu herhalde çok uzun süre olmayacak.
evet, e, şimdi tam da şimdi e, şeyi örneğini verelim. Maçlarda biliyorsun takım bir sıfır önde oldu mu? Maçın bitmesine e, on beş dakika yirmi dakika kalınca top çevirirler. Niye? Sakın top rakibe gidip gol olmasın diye. Şimdi Can Atalay'ın tahliyesini kendilerine atılacak bir gol olarak görüyorlar. Yani Gezi bağlantısını kurarak, yani Can Atalay işte Gezi'de öne çıkmış, yargılanmış birisi milletvekili olarak meclise gelecek ve Dışarıda dolaşacak. Bunu bunu, bunu engellemek için her türlü şeyi yapıyorlar. Her türlü akla gelecek e, e, yolu deniyorlar. Yani şu anda yaptıkları şeyin ne bizim anayasamıza, ne yasalarımıza, ne kanunlarımıza, ne usul hukukuna hiçbir yerde bunun yeri yok. Böyle bir şey yok yani. Bu tamamen uyduruk, uyduruk ve tamamen oyalayıcı e, bir şey. İşte e, e, maçın dakika dolsun, süre dolsun yani. Tavsasın, soğusun bu konu, gündemden çıksın. Şu anda Türkiye'nin e, belki de hiç olmadığı kadar Can Atalay e, e, şeyinde biraz evvel de söylemeye çalıştım. Sıradan insanların dahi Can Atalay meselesinde e, tavır ve tepkileri var. Neden? E, yani altı yüz beş yüz doksan dokuz milletvekili seçilmiş mecliste de neden Can Atalay mecliste değil? Bundan önce seçilmiş hiçbir milletvekili cezaevinde ise çıkmışsa veya yargılaması varken, var, yargılaması varken varsa dururken Can Atalay'a niye bu e, muamele yapılıyor? İnan e, çok geniş bir toplum kesiminde bir e, meşruiyet e, durumu oluştu. Ya buradan siteden çıkıyorum. Ya, e, yaşlı başlı, e, yaşlı başlı derken biz artık yaş aldık ama yani benden daha yaşlı e, ablalar, teyzeler bizi iyi kötü şurada burada televizyonlarda görüyorlar.
<laughs>
E, irtibatı kuruyorlar tabii.
Evet.
Ya diyorlar ki bu Can Atalay niye çıkarılmıyor? Ya artık alın bu çocuğu çıksın, yazık değil mi? Yani inanın sıradan insanlar yani e, bir, bir komşum dün sabah e, yine aynı şekilde abi artık canı getirin bu, bu iş olmaz. E, o kadar çok örnek var ki yani bunlar siyasi, siyasal, partili falan insanlar değil. Sokakta bildiğimiz e, Ayşe teyze, Ali abi böyle insanlar sevgili Zübeyde. Yani e, şu anda
Aslında Hı, buyurun.
şu anda kamuoyunun tam da şey göbeğine oturmuş Can Atalay e, meselesi ve en üst düzeyde bence bunu daha yükseltmek lazım.
Buyurun.
Yani odak noktası çok belli. Anayasa Mahkemesi kararı bu ülkede uygulanmıyorsa o zaman biz kime güveneceğiz? Biz o zaman yasaların, anayasanın bizim güvencemizde insan olarak. Mesele Can Atalay meselesi olmaktan çıkmıştır. Hepimizin emniyeti, hepimizin güvenliği, hepimizin hukukunun tehlike altında olduğunun işaretidir. Bu bir devlet, bir devlette bir hukuk böyle işlemez. Ancak aşiret, derebeylik, eşkıyalar bunu yapar. Yani her hukuku sürekli kendine göre hukuk yapanlar derebeylerdir, krallardır. Ki onlarda bile bir şey, insicam vardır, bir düzen vardır, bir sistem vardır. Dolayısıyla bugün e, bu Ülke adına, ülkemizdeki hukuk, demokrasi, özgürlükler adına gerçekten çok utanç verici bir durumdur. Bundan kurtulmanın bir yolu vardır. O da Can Atalay'ın bir an evvel tahliye edilmesidir. Can Atalay tahliye edilirse bu ülkede adalet yerine gelmiş mi olacak? Özgürlükler, hukuk, demokrasi var olacak mı? Hayır, olmayacak tabii ki. Ama bir e, yol açacak. Yani bir e, işaret e, fişeği olacak. Dolayısıyla o bakımdan e, bu meselenin sevgili Zübeyde e, istediğimiz doğrultuda hakça, adalet içinde çözülmesi çok çok önemli. Bu herkesi ilgilendiriyor. Bugün Türkiye İşçi Partili bir milletvekili olur, yarın başka bir partili olur. Ama yurttaşlık hakları yüzün, bakımından, insan hakları bakımından hepimiz için çok değerli, çok önemli diye düşünüyorum.
Aslında biraz önce çok önemli bir şey söylediniz. Can Atalay kararı toplumda yediden yetmiş yediye herkesi ilgilendiriyor ve insanlar bana artık Can'ı alın diyorlar. Aslında insanlar hukuki olarak kendilerini güvende hissetmedikleri için de bunu sahipleniyorlar. Çünkü bugün Can'ın başına gelenin yarın kendilerinin başına geleceğini de biliyorlar. En yakın örde-, örneği meslektaşımız Tolga Şardan bir yazı yazdı ve, e, gözaltına alındı, evinde aramalar yapıldı ve tutuklandı. Yani şu, e, Tolga Şardan'a yapılandan sonra eminim ki Türkiye'deki bütün gazeteciler bugün Tolga'ya bu yapılıyorsa yarın bana da yapılacaktır ki Tolga'dan önce de pek çok meslektaşımıza, e, bunlar yapıldı. O yüzden hukukun herkese lazım olduğunu, hukukun ver...
Doğru söylüyorsun. Yani Tolga Şardan, Şardan tutuklanmadı aslında. Hepimizi tutukladılar. Onu tutuklayarak bize gözdağı veriyorlar.
Aa, evet.
Gazetecilere, yazarlara, söz söyleyen insanları susturmanın bir yolu. Eğer Tolga Şardan'ı susturamazsalardı, Tolga Şardan daha giderek bunları ifşa et, et, etseydi e, onlara zarar verecekti. Dolayısıyla e, aykırı olan, muhalif olan, e, demokrasi diyen, özgürlük diyen e, sesleri bu gazeteci oluyor zaman zaman, yazar oluyor zaman, televizyon oluyor, avukat oluyor, insan hakları aktivistleri oluyor. Yani e, mimar oluyor, mühendis oluyor, hiç fark etmiyor. Bu ülkede e, bu sisteme, bu düzene muhalif, insan haklarını, hukuku, özgürlükleri, demokrasiyi savunan herkes bunların fütursuzluğuna, bunların aymazlıklarına karşı duran, bunları açığa çıkaran, özellikle de gazeteciler tabii çok önemli. Ee, yani Tolga'yı e, içeri almalarının e, amacı sadece Tolga değil, yani e, tek başına bir, bir şey ifade etmiyor ama çok büyük ifade ettiği bir şey var.
Tolga nezdinde hepimizi tehdit ediyorlar. Hepimize şantaj yapıyorlar. Hepimiz üzerinde baskı kuruyorlar. Yani Tolga bak içeri aldılar. Ben yarın avukat Kemal Aytaç olarak bir şey söylersem acaba beni de aldılar mı? Aman e, Kemal Aytaç yaptığımızda üçkağıtçılık, sahtekarlık demesin. Aman e, Kemal Aytaç bunları hukuksuz e, e, ve vicdansız olarak e, adlandırmasın, söyleyemesin, korksun e, diye e, Tolga'yı tutukluyorlar. Yarın beni tutuklayacaklar. Ertesi gün Zübeyde ileri gidersen seni tutuklayacaklar. Bunun hiç başka bir şeyi yok yani. E, bunun bir sırası da yok yani.
Evet, uzun senelerdir e, adliye koridorlarında gazetecilik suç değildir diyerek meslekler, mesleğimizi yapmaya çalıştık. Siz çok iyi hatırlarsınız. Çağlayan'da e, Cumhuriyet davası vardı, Can Dündar davası vardı. Pek çok e, meslektaşımızın e, adeta ömrümüz adliye koridorlarında geçti. Meslektaşlarımızın duruşmalarını takip etmek için. Umarım e, bir yerde bu son bulur ve gerçekten e, gazetecilik suç değildir e, cümlesi e, yerini bulur ve gerçekten gazeteciler gazetecilik yaptıkları için suçlanıp tutuklanıp ya da gözaltına alınıp gece yarıları baskınlarla karşılaşmazlar. Bunu umut etmekten başka, bunun için direnmekten başka bir çaremiz yok. E, Kemal Bey, son olarak şunu soracağım. E, siz e, Can Atalay'ın e, tahliye edilmesi için A Y M kararının uygulanması için e, başka bir şey yapmayı düşünüyor musunuz? En son oturma eylemi vardı. Bu aşamadan sonra nasıl bir yol izleyeceksiniz karar çıkana kadar?
Evet, sürekli e, yani Can e, Can'ın arkadaşları ve meslektaşları adı altında bir çalışmamız var. Ekip olarak biliyorsunuz bütün etkinlikleri ve eylemleri bu ekip olarak sürdürüyoruz.
Evet.
E, en son dün bir eylemlik koymuştuk. E, bugün yine İstanbul Barosu'yla e, birlikte ve İstanbul Barosu'nun e, açıklamasına e, destek verdik.
Evet.
Bugün adliyede e, açıklamadan sonra bir e, aşağı yukarı kırk elli kişilik bir ekiple bir toplantı yaptık. E, sanıyorum bir aksilik olmazsa yarın yine bir toplantı yapacağız. Aslında değerlendirdiğimiz, ortaya koyduğumuz e, birçok şey var ama bunlar somutlanmadığı için günü, saati, tarihi yani e, e, aklımıza, aklımızın erdiği meşru zeminde e, her şeyi yapacağız. Yani yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, gerçekten sen de takip ediyorsun beş aydır. E, yani biz e, e, kimi zaman hakikaten e, neredeyse geceyi gece, sabah sabah yapıyoruz e, bu işle ilgili. Hatta bazen <laughs> takılıyorlar bana, bu Can Atalay çıkınca sen ne iş yapacaksın falan diye. <laughs> <laughs> Bakalım Can'ı çıkaralım da, yani Can'ı çıkaralım derken Can Atalay dışarı çıksın anlamında söylüyorum. O çıksın da ondan sonra e, biz kendimize bir iş buluruz. E, zaten boş durmuyorlar. Görüyorsun şimdi e, Tolga'yı aldılar. E, yine dün biliyorsun Hüda Kaya'yı e, tutukladılar. E, e, yani siyasetçi, daha önceki dönem H D P milletvekili. E, işte gözaltına aldılar Dinçer'i ama işte adli kontrol şartıyla bıraktılar ama yarının ne olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. E, kime zulmediyorsa e, bu e, iktidar, e, kim haksızlığa uğruyorsa biz e, yanında olmaya adalet nöbetleriyle ve diğer e, çalışmalarımızda, faaliyetlerle sevgili Zübeyde orada olacağız. E, insan hakları, hukuku, adaleti savunmak, herkes için adalet e, demeye devam edeceğiz.
İyi ki varsınız, iyi ki sizin gibi hukukçular var. Çok çok teşekkür ediyorum sorularımı yanıtladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, e, aslında e, Kemal Aytaç'la uzun senelerdir e, tanışırız. E, bizler gazetecilik e, davalarını, gazeteci davalarını ta, e, takip ederken Çağlayan'da e, yapmış oldukları adalet nöbetleri vardı. E, her zaman e, aslında hukuka ihtiyaç olan, e, haksızlığa uğrayan herkesin yanında oldu e, Kemal Aytaç. Buradan kendi adıma da teşekkür ediyorum. En azından şunu biliyorum, yarın bir gün bir hukuksuzlukla karşılaşırsam Kemal Aytaç orada benim de yanımda olacaktır. Bu insanın kendini güçlü hissetmesine neden oluyor. Bunu da e, buradan sizlerle paylaşmak istedim. Evet, e, biraz önce de yayına başlarken de söylediğim gibi Kampana'da yeni yayın döneminde başladık. Bundan sonra her hafta Perşembe günü sizlerle birlikte olacağız. Başka bir programda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.